Burası bir orman. Merhaba aslan. Aslanlar ormanın kralıdırlar. Uzun yelelere sahiptirler ve çok hızlı koşarlar. Güle güle aslan. Merhaba fil. Filler iri kulaklara sahiptirler ve uzun hortumları vardır ve çok iri hayvanlardır. Güle güle fil. Merhaba ayıcık. Ayılar bal yemeyi çok severler. Kalın tüyleri sayesinde soğuk kış günlerinde bile hiç üşümezler. Güle güle ayıcık. Merhaba zürafa. Zürafalar ormanın en uzun hayvanlarıdır. Bu sayede yüksek ağaçların yapraklarını bile hiç uzanmadan yiyebilirler. Güle güle zürafa.